Dibi çok bir şey diyemiyorum. Kaç lira olacak? Ben vallahi iş olsun diye alacağım bak.
Besi hadi.
Bak vallahi iş olsun. Epey senden mal almıyor.
Cengiz abi sen cesareti verdi sen iş olmasın.
Ya Cengiz abi cesaretinden değil abi. Malı satacak müşteri bir malı.
Mal satacak mı lan bu?
Satacak da işte arkası kalın olsa olacak.
Satacak mal değil mi Cengiz abi? Tabii.
De hadi. Vallahi senden mal almıyorum diye alıyorum bak.
Be hadi be.
Öyle bir şeyine bakmayacağım yani anladın?
Tamam be.
Bak buraya şey için,
Besi yarat abi.
De işte.
pazarlık için gelmedik bak.
Vallahi pazarlık için gelmedim.
Malı alalım gidelim yani.
Ben güzel mal diyorum abi, sıkıntı yok. Elime geçtiği zaman öderim. Zaten sen takip ediyor beni.
Bizde ödemeler de peşin.
Biliyorsun.
<laughs> Hadi.
Öyle yapalım. Bir dert almayacağım senden. En son olurdu ya.
Kaç lira?
52.
La yok şey Mesut be.
Ha.
<laughs> Sen nerede kavayla?
Ne yapayım 45'e mi verirsen bunu?
He?
45'e mi vereyim?
Ya ben zarar teklif edemem iyi kötü Mesut.
Ne diyor ya? Ne diyor ben sana?
Ben sana vallahi iyi kötü zarar teklif edemem. Bunu bağlamış ol o zaman.
Ne diyor ben sana? Öyle.
Bak dibi çok. Vallahi dibi çok.
Abi alınmıyor diyor sana.
La alınmaya da tamam gülüm.
Yok. Bu zaten kalmadı. Şimdi inekler doğum sürecindeler şimdi 15-20 gün sonra.
Vallahi dibi çok bak. Dibi çok vallahi bak.
Öyle ki abi alınmıyor ki.
Bunun üzerinde ekmek inecek değil mi?
Bak.
Ha biz de ekmek yemeyeceğiz hani iyi kötü. Malı yarasını aynı paraya kaçacak gidecek. 49 al, 48'e ver, 47'ye ver.
<laughs> Ali ya.
Öyle iş yani. Vallahi öyle bak.
Yok abi olmaz. Vallahi olmaz.
Bağlamış ol bunu.
Alamam baba. Olmuyor vallahi.
Vallahi bağlamış ol.
Kur'an çarpsın olmuyor.
La bir işimiz olsun bir kere 40 yıl başı ya.
Sağ ol olmuş olay abi ben sana bunu gene. Vesiysen abi ekmek vesiysen.
Ekmek meselesi derken dibinde yok. Ekmek karşıdan alacak. Benden değil. Alırken alacak.
Karşıdan alma şansı yok mu? Bize 50 bin lira para verilmiş. Niye öyle alayım ben?
La verildi. Boş ver sen Ali'yi bilmiyorum sen ya.
Abi yok verme işte adam. Çöplendiriyor pöp pöp pöp.
Ekmek alırken alacağı değil. Karşıdan alacağı.
Alamıyoruz ya abi. Bunlar girdiği zaman piyasa içine alamıyorsun ya. Adam 50 milyar veriyor bize ya. Nasıl alacağım hadi bak hadi.
Hadi hayırlı olsun. Okey bağlamış ol bunu. Bir sefer ticaretimiz olsun. Boş.
Olmaz abi. Olur mu Cengiz abi?
Bir sefer ticaretimiz olsun.
Olur mu hayretten bir ya?
Lan milleti almadığı malı alıyorum lan. Bak görüyorsun milleti almadığı malı alıyorum.
Ama güzel mal abi. Millet almadığın alakası yok abi.
Anladın?
Ben ekmek almayacağım üçü vereyim malı ben.
Ben öyle mal yarasını yerli de katamıyorum korkma.
Sen biliyor musun yerli katımızı?
Ben yerli katamıyorum vallahi mal yarasına.
Hadi o malı alacağım sana.
Hayırlı olsun de 49.
Öyle diyemem abi. Mala diyemem. Kur'an çarptı diyemem bak. Eğer bunda 1,5 lira 2 lira ekmek olsun vallahi sana salacağım eli.
Ha.
Bilirsin ekmek abi. Sen üçün geri çalıyor ya.
Ne yapalım Cengiz abi bağlamış oldu dedim.
Üstüne kar yazmadın mı?
Yazmadım.
Hiç yazmıyor Cengiz abi.
Yaz bir şey de alıp gidelim. Şu danayı bir çek bakalım. Şey yap.
Yok yolu doğru çekiyor ya.
Dana güzel dana yani.
Ana güzel de.
Keşke şöyle bir 30 tane dana bulabilsek. Şu ayarda. Üstüne bir şey yaz da gidelim. Hayır.
Ama ne yazar Cengiz abi benden olsun sen.
Sen Cengiz abinin için duruyor.
Abi yaz bakalım.
Allah Allah. Her zaman mı geliyor bu kapıya?
500.
Hayır olmaz. Bin lira yazacağım.
Mesut vallahi yanlış ediyor.
Vallahi Kur'an çarpsın sağ olsun.
Mesut 500. Vallahi yanlış.
Hayır.
Bak yanlış ediyorsun Mesut.
Hayrettin abi. 1000 lira yazacak üzerine.
İş olsun diyor oluyor. Bak iş olsun diye oluyorum vallahi.
Vallahi olmaz bak.
Vallahi iş olsun diye oluyorum bak.
Ya sen gene benden mal alıyorsan benden şu kaçıyor ya.
Allah Allah. Ya ben sana alay diyorum oğlum. Ben senden kaçmıyorum ki.
Benden almadığı malları pazarda alıyorsun sen başkasına ya.
Ben senden kaçmıyorum ki. Ben millet gibi bak.
Vallahi başkasına alıyor abi.
Ben millet gibi araba senin arabayla sen ırgatlık da yaptım ben.
Ya tamam da hayır ben hayır diyemem 50 bin lirası ha.
<laughs> Anladın. Ha, hayırlı olsun de geç. Yok Mesut vallahi çok para lan.
Ya Cengiz abi haddi kırma ya.
La Cengiz abi sen 1000 lira yazamadı ki. <laughs> Sen bırak Cengiz abi bir şeyini.
Cengiz abi 5 ekmek mi var ya? Mazot parası ya.
500 lira vallahi çok para Cengiz abi.
Mazot parası yok ya. 1000 lira da.
Vallahi çok para bak 500.
50 düzen. 50.
500 500 49 buçuk.
50 bin lira sana. Hayır.
Al atı parayı.
50 bin lira ya.
La 49 vallahi sen de iş olsun diyor diyorum.
Ya mazot parası bırakmıyorsun ya.
Bak bırakacağım sen de iş olsun.
Vallahi 50 bin lira ya.
La boş konuşma vallahi sen de iş olsun diyor diyorum vallahi. Allah Allah. Ve
He.
şey İBAN'ı.
Lan bağla şunu.
Veyahut da ben hesap numarayı atıyor ben sana atıvereyim.
Tamam hadi sen git.
Tamam.
Cengiz abi şunu al.
Sen o şeyi akşamki malı da tamam.
Tamam. Tamam abi.
Bunlara hura bura korsuyor.
Ahmet kaç lira bu?
Abi hoş geldiniz.
Sağ ol.
Neydi abi bu?
Sen bilirsin Ahmet.
Abi değerse 52 değil. 52 diyorsun.
Çok Ahmet. Olacağım.
Olcan sen var.
50 iste isteyken be.
İstemiyoruz abi ya.
İste be.
Emre abi uzatmaya gerek yok.
Uzun uzun etmeyelim işte ya. Tek kelime bir söz.
51.
45 lira.
Abi sen ne yaptı ya?
Ahmet öyle buzağı değil o be.
Abi anlıyor musun bize ya?
Nasıl alıyorsa öyle satıyor ya. Bağlı alıyoruz, pahalı da alıyoruz.
He aynen. Aynen.
Yani. Bir dilim ekmeği varsa 45 kere atalım bunu.
Yok abi. İyi binler almayayım.
Çok Ahmet ya. Öyle 50'lik buzağı değil ya. 50'lik buzağı olsa biliyor. Ben sana ağzı ikrar alıyorum zaten bazen malı.
Güzel bir para ver.
İyi 45 lira.
Aldığım parayı ver.
De be.
Aldığım parayı vermedi daha.
La yok abi böyle bir şey ya. Ahmet.
Abi kaç kilo? 220 kilo ya.
Ahmet nerede 220? 200 kilo buzağı neredeymiş orada ya?
Emre abi uzatma gerek yok. 50 olsa abi bunu.
Ahmet 50'ye çok mu?
Uzatma.
He?
50 olur da ya. 45 alamadım.
Biz kaç satacağız oğlum Ahmet?
Abi 220 kilo canlı ağırlığı ya.
He?
Alınıyor bu danla.
Sen kaç lira değil?
45.
47.
Yok. Hayır.
Çok oldu lan, çok oldu lan hayret sen.
Aa, he?
Çok oldu lan.
Ahmet sen de ben 47 bırak.
Yok abi. Hayır hayır hayır. Olmaz. Olmaz.
Saat gel.
Almayacağım.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun birbirimize.
Aldık sattık.
Çakmak düştü.
Oracıkta.
Oracıkta şıp.
Çakmak benimden herhalde Ahmet.
Hayvancılıkta ezber bozan, Türkiye'nin en ünlüsü tacir. Tarlada, ahırda bir ozan, aradığın her şey sosyete tacir. Hayvancılıkta ezber bozan, Türkiye'nin en ünlüsü tacir. Tarlada, ahırda bir ozan, aradığın her şey sosyete tacir. Cengiz Reis, sosyete tacir. Tarım hayvancılık işler acil. Hayvancılıkta ezber bozar. İnek, dana, boğa, buzağı. En iyisi burada, gel kaçırma. Sağlam fikirle sağlam marka, para kazandıran bir numara. Düzenli çalış ve uy kurala. Hayvancılıkta ezber bozan, Türkiye'nin en ünlüsü tacir. Tarlada, ahırda bir ozan, aradığın her şey sosyete tacir. Hayvancılıkta ezber bozan, Türkiye'nin en ünlüsü tacir. Tarlada, ahırda bir ozan, aradığın her şey sosyete tacir. Sosyete tacir tarla sürer, İnek bakar hep inek güder. Her şey güzel sayenizde. Abone ol, like at ve de izle. Gel gör kalite burada. Sosyete tacir bir numara. A'dan Z'ye fikir sunar. Aradığın her şey gel burada. Sosyete tacir. Sosyete tacir.
Hepsi aynı hayvanları.
O da iyice buzaymışsa bakamamışlar.
2 gün oldu geldi tavla. Dün cumartesi pazar geldi.
Kaç lira abi burası?
48,5.
He?
48,5.
Sen 45'e istiyorum ben. Cemil abi.
Neli para istiyorlar?
Emrah şöyle ortaya geç.
50 demedim. 49 demiştim. Elimde de 55 değil. Onu demedim hiç. Hani şu olsun diye.
Vallahi ben de isteyemem bunları 48,5 ya.
Ha?
Ben de isteyemem.
Bu mala.
Vallahi isteyemem.
Ya boş konuşuyorsun sen ya.
Ya ben senden geçen aldım ben bundan çok kabaydın.
Abi. Değildin abi.
Kaba değil miydin?
Değildin abi. Değildin abi. Değildin. Değildin.
Vallahi kabaydın.
Değildin abi, sen bana sor. Aynı yere bağladın lan. Bir tane vardı içinde büyük.
Abi bunlardan kabaydın. O Belçikalı bunlar öyle bunun müjdesini diyecek mal yok mu burada?
Ya onu öyle aldık öyle verdik. De onu sayma.
Cemil abi 45'e istem bana ya.
Bunlar iste abi 45'er. Vallahi iste.
Vallahi istemem. Öyle piyasa yok.
Biz bunu kaç satacağız Cemil abi be? Etme eyleme ya.
Cemil abi 200 kiloluk uzay yok işlerinde be.
He?
Efendim Said abi.
Şu varsa belki.
Var, buna da var ya.
Söyledim.
Buna da var abi.
Nasıl var abi?
Bu buzaları tüyü de bozulmuş abi. İşte yerinden iste ya.
Ya sen alınca geldi o buzağlar. Bir tek şu akşam geldi ya. Önceki akşam. Bunlar hep senin
Yerinden iste. Abi sen şimdi bunu çıkarsak kaç lira isteyeceği buraya? Bunu çıkarsak kaç lira isteyecek?
Yatmaz sokarım ben.
49.
Adamlar böyle buzağları 43.500'e satıyorlar ya.
Şimdi yanlış anlama da ben bu buzağı olmasın buraya gene 45'er alamam.
Oğlum hiç uğraşmayalım.
Ha?
Hiç uğraşmayalım. Hiç gerek yok.
Vallahi alamam.
Vallahi uğraşmak gerek yok. Ben öyle buzağı bulsa ben
Ben bunları kaç alacağım abi?
Uğraşmayın yok.
Cemil abi 45 lirası bakalım.
La yok abi, öyle bir şey yok. Sen hesabından açık hesap ya, öyle bir şey öyle şey mi oluyor ya?
Açıyor ne?
Yani sen kâr mı yapıyorsun, sıkıntı yok ama öyle şey yok.
Öyle yap bakayım da. Yaz. O adam alıcını yalan konuşacak bir adam değil.
Şöyle.
Ya 5 var şimdi canlı ona hiç kalmaya gerek yok bazı şeylere.
Şu küçük kaç lira? <laughs> Aynı şey abi, ne fayda edecek ki?
Yok abi yok.
Kesiyoruz orayı ya.
De?
Abi el şeyimiz var onun içinde ya.
Hangisi 50 milyarları aldım bunları?
O yayına bak iki tane.
50'şer milyar.
Kur'an çarptı el şeylere ya. Vallahi öyle bir şey yok ya. Adam
Mal böyle şey sen mal mal.
şöyle.
Hı?
Al zaman bak görüyorsun onlara.
Mal değil mal. Cengiz abi, Cemil abi 45 lira isteyebiliyor musun bana? Şimdi onu ya 45 lira istemez.
Hiç düşmeni anlamıyorum.
Ya bakalım.
Ya 6-7 yapsın.
40 lira 80 lira olur.
Ben 80 yapsın.
5 lira 9
O. Yapar mı? Hı.
80 125 120
Hı. 45, 45, 90.
126 216.
40 ardından 200. 90, 116. 15. 43'e gel.
Ha? Arkadaşım bak.
43'e gel.
Şunu çıkar.
Tamam o ses keser zaten.
35, 40, 75, 44, 50, 50. Hani bunlar onu da yaşadım şöyle. Yani bunlar tam hesapladık. Bunu bir yıl ben aldım. Tam sen mal alınca aldım şunları. Şu akşam geldi temeli. Bir tek şu akşam. Şu da o sene alınca geldi.
Kaçar?
3800 lira.
Öyle lan bunu ben şey sevmeye gerek yok. Yani mal değil.
Arkadaşlar yine yağmurlu bir günde sevkiyattayız. Mallarımız Adana'ya gidiyor. Çift katlıyla. Aşağıda çift katlı tır bekliyor. Yarın Allah nasip ederse tekrar yeni bir parti mal toplamaya başlayacağız. Havalar iyi gitmiyor. Havalar iyi gitse köylerden buzağı toplama videoları gelecek ama havalar iyi gitmiyor. Müsaade etmiyor yani çekime müsaade etmiyor. Muhtar dışarı çıkacak bak. Çıkmasın.
Ama sür, ama sür. Aç şunu aç. Çıkar bunu. Gönderme. Arkadan hepsini sür.
Arkadaşlar aracın çatısı da kalkıyor gördüğünüz gibi. Abi adamlar ne kadar güzel sistem yapmışlar ya. Ha, baksana. Çatı kalktı.
Hadi oğlum. Haydi koçum. Ah. Ah. Şu büyük geri çıkacak. Lan. Hah. Arkadaşlar uzun bir yolculuğa çıkıyor. Adana'ya doğru.
Hor hor hor. Hor hor. Hayır. Hor hor hor. Hayır. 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 Osman. Hayır. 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 Abi çık bakalım, çık çık. Evet.
Arkadaşlar yine güzel bir sevkiyat videosu izlediniz. Mallarımız İsmail abime hayırlı uğurlu olsun.
Abi Allah razı olsun.
Kendisi Kastamonu'dan geliyor.
Paramızın hayrını gör.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederiz.
Tüyünce para kazanırsın inşallah.
Allah razı olsun abi. Siz de paramızın hayrını görün.
Kendisini de kısaca tanıtayım arkadaşlar. Şimdi bu yüzü, bu simayı videolarda bu saatten sonra görebilirsiniz. Kastamonu'ya gittiğimde hele ki. Kastamonu ve Çankırı bayisi rota bayiliğini yapıyor. Aynı zamanda
Çiftliğim Agro Market.
Çiftliğim Agro Market'in ürünlerini Kastamonu'da satıyor.
Evet.
Güzel bir dükkanı var. O dükkanda da çekim yapacağız inşallah yakın bir zamanda.
İnşallah abi. Olur.
Bayağı malzeme var abi.
Var abi, doğru.
Malzeme sayısını hiç hesapladın mı? Yani kaç kalem malzeme var diye.
Abi 1000'e yakındır diye düşünüyorum.
1000'e yakın bir malzeme var.
Evet.
Çok güzel malzemeler var.
Evet.
Yani ben bile içeri girdiğimde mutlaka böyle bir hani şey arabaları oluyor ya, market arabaları.
Evet.
Market doldurursun ya, her şey hoşuna gider. Hayvanla ilgili bir sürü malzeme var. Mutlaka böyle bir araba doldurasım geliyor arkadaşlar. Güzel malzemeler, hesaplı da veriyor. Çok da uygun veriyor, hesaplı veriyor.
Eyvallah. Aynen abi.
Gerçi benden para almıyor ama.
Sıkıntı yok abi.
<laughs> Hesaplı da veriyor. Onun videosunu da çekeceğim. Tekrar İsmail abime hayırlı olsun diyelim.
Allah razı olsun abi. Sağ olun.
Hayırlı olsun abi. Allah bereket versin.
Sağ ol abi.